Merhabalar, şu anda yanımda iki değerli konuğum var. Vay İnovasyon kurucu ortakları Serkan Kav ve Nihat Uzunalioğlu bizlerle birlikte. Öncelikle nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun, hoş bulduk.
Şu anda Future AI Summit 24'teyiz. Güzel iki gün geçirdik. Bugün etkinliğin ikinci günündeyiz. Öncelikle ben size kendinizden bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki bahsettiğiniz üzere Y İnovasyon kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Biz Y İnovasyon olarak aslında 20 senede kurulmuş yeni bir şirketiz. Nacizane sektördeki 20. senem. Bu süre zarfında birçok IT, teknoloji ve yapay zeka projelerinde bulundum.
Ben de yaklaşık 10 senedir yapay zeka alanında hem projeler geliştiriyorum hem de takımlar yönetiyorum. Bu tarafta Va İnovasyon ve Teknoloji Anonim Şirketi'nde kurucu ortaklardan birisiyim. Bizim yaptığımız işler arasında yapay zeka alanında hem eğitim, mentörlük ve danışmanlık olacak şekilde 3 farklı kolda hizmet veriyoruz. Daha çok odaklandığımız noktalar bizim şirketler bünyesinde, bireyler kısmında yapay zeka alanında farkındalık kazanımı, bu alanlarda ne gibi projeler gerçekleştirebilirler ve halihazırdaki sistemleri nasıl bir üst seviyeye taşıyabilirler, bunlar üzerine çalışıyoruz.
Süper, süper. Peki Vay İnovasyon Nihat Bey'in bahsettiği şeylerin dışında neler yapar?
Aslında genel hatlarıyla Nihat'ın da bahsettiği üzere biz bir yapay zeka şirketiyiz. Yapay zeka dediğimizde baktığınızda çok geniş bir kavram var. Buna görüntü işlemeden tutun da yeni işte üretken yapay zeka ya da sanal asistanlar gibi birçok şeyleri sıralayabiliriz. Biz geçmişteki tecrübelerimizle aslına bakarsanız yapay zekanın birçok konu başlıklarında hem projeler üretebiliyor hem use case'lerle beraber aslında şirketlere katma değer sağlıyor. Dolayısıyla yapay zekayı kullanarak şirket içerisindeki verimliliği hangi departmanlarda nasıl arttırırız? Nelerle biz aslında yapay zeka ile donatırız bu şirketi? Bunlara fokus olduk. Ciddi anlamda da bu noktada tecrübelerimiz var. Çok uzun yıllardır hem kurumsal dünyada hem de aslında geçirdiğimiz bu girişimcilik ruhuyla aslında yaptığımız projelerde. Dolayısıyla çok yeni bir kavram, yeni bir konu bu yapay zeka konusu. Son derecede arkamızda Y İnovasyon olarak ciddi anlamda da tecrübeli bir ekibimiz var. Müşterilerimize elimizden geldiğince en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Süper, süper. Son olarak tabii ki Future AI Summit 24'ü de soracağım size. Etkinliğimiz, organizasyonumuzun bugün son günü. Sizlerin de izlenimleri vardır. Onları öğrenmek isterim.
Mutlaka. Ben öncelikle Bahçeşehir mezunu olarak gurur duydum. Çok güzel bir etkinlikti, çok keyifli bir iki gündü. Birçok farklı domainden bilir kişilerin gelip bu konu hakkında kendi uzmanlıklarını dile getiriyor olmaları çok keyifli ve güzeldi. Bizim kendi tarafımızda da birçok farklı katkılar sağladı. Aynı zamanda da biz ikinci günde bir konuşma gerçekleştirme fırsatı bulduk. Yapay zeka alanında agent sistemleri dediğimiz artık sizin biraz daha kodlardan ve araştırmalardan uzaklaştığınız yapıların nasıl kurulabileceğine dair, bu mimarileri nasıl hayata geçirebileceğinize dair teknik bir workshop gerçekleştirmiş olduk.
Süper.
Ben de Nihat gibi olmasa da aslında En azından ileriye dönük iyi bir Bahçeşehirli olacağım. Kızım aşağıdan böyle Bahçeşehir'den başladı. Henüz daha ilkokula, buradan onu çok öpüyorum. Dolayısıyla bu oluşumda bir katkımızın olması, ayrıca bu kadar güzel bir etkinlikte VA İnovasyon olarak yer alıyor olmamız, konuşmacı olmamız, bu kadar kıymetli ekiplerle aslında dinlemek, aynı ortamda bulunmak bizim için bir paha biçilmezdi. 2 gündür hem bizi çok iyi ağırlayan Bahçeşehir Üniversitesi ekibine, buradaki organizasyondaki tüm katılımcılara sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli, çok kıymetli, çok da verimli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de katılımlarınızdan ötürü sizlere teşekkür ediyoruz. VA İnovasyon'dan Serkan Kav ve Nihat Uzunalioğlu ile birlikteydik. Değerli görüşlerini bizimle paylaştılar. Görüşmek üzere.